Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ayetullah. Yepyeni bir videoya, yepyeni bir Minecraft videosuna hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. <laughs> Ee, bugün yine biliyorsunuz dün Minecraft ev eşyaları modunu tanıtmıştık. Bugün ise Minecraft abi araba modunu tanıtıyoruz. Fakat yani bu araba modu gerçekten bence Minecraft'ın en gelişmiş, Minecraft P'nin, Minecraft Pocket Edition'ın en gelişmiş, en gelişmiş konuşamadım. En gelişmiş araba modlarından birisi arkadaşlar bence. Yani mod bayağı iyi. Zaten biraz sonra nasıl indirileceğini falan her şeyini ayrıntılı bir şekilde göstereceğim. Şimdi isterseniz hiç zaman kaybetmeden direkt geçelim. Arkadaşlar açıklama kısmına ve yorumlara bıraktığım linke tıkladığınızda sizi bu siteye atacak arkadaşlar. Bu arada geçen videoda ben videoyu izleyince fark, fark ettim. Şu an benim önümde devam etmek için tıkla diye bir seçenek çıkıyor. Fakat videoda yani ekran kaydedicide çıkmıyordu. Umarım bu sefer çıkıyordur. Belki de çıkmıyordur. Pek bir bilmiyorum arkadaşlar. Her neyse, devam etmek için tıkla çıkacak sizin karşınıza linke tıkladığınızda ve tıklayacaksınız. Şimdi gördüğünüz gibi beş saniye bekleyin diyor. Bekleyeceğiz. Şimdi linke git diyoruz. Geri çıkıyoruz. Tekrar linke git diyoruz. Şimdi biraz bekleyelim hemen. Burada gördüğünüz gibi araba modu paketi işte falan filan yazıyor. Bunun üzerine tıklayarak indiriyoruz arkadaşlar. Bu dediğim gibi şuraya, hatta şuraya basalım. Çok basit bir şekilde arkadaşlar iniyor zaten mod. Gördüğünüz gibi araba modu vesaire indi diyor. E, mod çok basit bir şekilde iniyor. Zaten üç megabaytlık bir e, yeri var. Şimdi isterseniz hemen modu nasıl arkadaşlar, hemen S dosya yöneticisi adlı dosya yöneticisine geldik. Tekrardan e, yani geçen videodan gelmiştik, bu yüzden tekrardan diyorum. Hemen arama motorumuz kısmına gelip buraya Download yazalım arkadaşlar. Direkt buranın download, ilk download klasörüne tıklıyoruz. Ve gördüğünüz gibi burada hemen şu an zaten görüyorsunuzdur. Araba modu paketi yazıyor. Basılı tutuyoruz. Yeniden adlandır. Bakın buradan en sona al kanka. Zip yazıyor ya. Şu zip'i sil. Buradan tamama tıklayacaksınız. Ben de başarısız diyecek. Geçen videoda da aynı şey olmuştum. Arkadaşlar ben şu an kullandığım modlar e, bayağıdır kullanıyorum ve memnunum. Bu yüzden modlara önceden ben kurduğum için böyle sıkıntılar olabiliyor arkadaşlar. Yani buradan tamama tıklayacaksınız. Ben de başarısız diyor gördüğünüz gibi. Çünkü ben bunun aynısını yaptım. Siz, siz buna tıkladığınızda sizin karşınıza şu şey çıkacak bakın. Zaten geçen videoda göstermiştik. Buradan gördüğünüz gibi bir e, şey çıkıyor arkadaşlar. Böyle bir paket çıkacak. Bunun üzerine tıkladığınızda ise şöyle bekleyelim.
En üstte gördüğünüz gibi Minecraft seçeneği seçili. Size bu seçili olmayabilir. Aşağılarda bir yerlerde olabilir. Yani oradan Minecraft'ı seçmeniz gerekiyor ve sadece bu sefere tıklamanız gerekiyor arkadaşlar. Tıkladığınızda sizi Minecraft'a atacak ve modumuz çalışacaktır arkadaşlar. İsterseniz şimdi modunu nasıl dünyanıza kuracağınızı gösterelim. Hemen geçelim. Arkadaşlar şimdi köyümüzde nasıl kuracağımızı gösterelim. Modumuzu, araba modumuzu. Şimdi ben bunu direkt e, Craft modu alayım. Hemen buradan kaynak paketleri kısmına geliyoruz. Buradan paketlerim kısmına girelim arkadaşlar. Buradan gördüğünüz gibi J D M işte bilmem ne e, mobile yazıyor. Üzerine tık etkinleştir diyelim. Bu araba modumuz arkadaşlar bayağı güzel bir araba modu zaten. Tanıtımda göreceksiniz şimdi. Burada yine davran paketlerinden de aynı şeyi etkinleştiriyoruz. Devam et diyelim. Buradan zaten bitti arkadaşlar, bu kadar. Fakat oyun ayarları kısmından geliyorsunuz. Geçen videodaki gibi arkadaşlar. Denemeler kısmında tatil oluşturucu özellikler, özel biyom oluşturma ve diğer modifikasyon becerilerini açıyorsunuz arkadaşlar. Evet, bu kadardı arkadaşlar. Sonra da e, zaten dünyanızda otomatikmen etkin olmuş oluyor arkadaşlar. İsterseniz modun tanıtımına hemen hızlı bir şekilde geçelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben önce bir dünya oluşturmuştum. Hatta yani buraya arabalara galeri kurdum. Size daha ayrıntılı ve güzel bir şekilde anlatabilmek için. İlk başta bu arabaları nereden alacağımızı göstereceğiz arkadaşlar. Sonra burayı tanıtacağım size. Modu tanıtacağız zaten. Envanterimize girip buradan hemen gördüğünüz gibi buralarda arkadaşlar anlatacağım bunların ne olduğunu şimdi. Gelin kardeşim, yumurtalar kısmına geldin mi kanka? İnin bakın burada işte Toyota var, yani bayağı işte Mazda araçlar var, Nissan var, işte burada Honda falan var. Toplamda yaklaşık e, kaç tane? dört tane araba markası var. Ve oyunumuzda on tane araba çeşidi var. Yanlış saymadıysam iki, dört, altı, sekiz, on, evet. Zaten ben önceden saymıştım da bir hatta olmasın <laughs> diye tekrar saydım. Her neyse, ilk başta size isterseniz arabaları göstereyim. Şuradaki arabaları. Sonra zaten arabaların şeylerini göstereceğiz. İlk başta burada zaten gördüğünüz gibi arkadaşlar burayı yapmak çok küçük bir yer gibi gözükebilir. Fakat ben burayı yapmak için yarım saatimi harcadım ya. Şimdi bakın burada Toyota V R iki artık nasıl okunuyorsa bilmiyorum. A V on bir işte Rally'si. Arabayı görüyorsunuz zaten nasıl olduğunu. Bu da arabanın yumurtası. <laughs> Şimdi araçların yumurtalarının da zaten nasıl olduğunu göstereceğim. Toyota A E seksen altı böyle bir araç. Gerçi markalarını bir saat söylemem gerekiyor. Toyota Supra işte A seksen. Görüyorsunuz arkadaşlar araçlar yani bu şekilde. Hızlı bir şekilde göstermek istiyorum arkadaşlar. İşte burada da Mazda araçlar var. Böyle burada Mazda bir tane araç var. Burada da yine Mazda R X yedi F D.
Arkadaşlar ben burada isimlerini yazdım fakat bir saat isimlerini okumak ee, istemiyorum. Hatta okuyayım da yani. Burada yine güzel bir aracımız var. Mazda R X yedi F D C mod. Yani mod ne demek? Modifiyeli demek herhalde. Çünkü zaten e, farklılık var zaten, görüyorsunuz üstte üstte iki çizgi falan var. Yine buraya yumurtalarını koydum. Nissan Slate diye bir aracımız var. Bu da gördüğünüz gibi şuradan nasıl bir araç olduğunu görüyoruz. Nissan e, R otuz iki G T R Nismo. Burada şöyle güzel bir aracımız var. Yani bence yani ben bu modu birçok araba modundan, yani bayağı bir araba modundan denedim ve bence en güzellerinden biri buydu. Bu da Honda N S X bir S T Gen. Bunların anlamını ben pek anlamadım ama işte burada bir tane Nissan, e, Nissan diyorum, Honda markalı bir aracımız var. Şimdi e, arkadaşlar şimdi size ilk başta daha mod, e, yumurta vesaire tanıtmadan önce şöyle bir şey göstereceğim. Arkadaşlar ben bu sandığa koydum zaten. Envanterden de buna ulaşabilirsiniz. Biraz önce söyledim zaten. <clears throat> Burada abi garip şeyler var. Ben bunların pek ne işe yaradığını anlamadım. Ama fakat bunların bazıları şu, hatta bunlar şu alttakileri zaten ayırmıştım. Bunları bunlar renk arkadaşlar. Arabaları boyamak için mesela. Lan kırdım, özür dilerim, her neyse. Bakın gördüğünüz gibi bu araba boyanmıyor. Girdiğinizde arkadaşlar drive yazıyorsa araba nedense boyanmıyor bakın. Mesela bu araba griye boyanıyormuş. Bak beyaza da boyanıyor. Kırmızıya da. Bak bak gördün mü, arabanın içine girdi. Pardon. <laughs> Arabanın içine girdi gördüğünüz gibi, araba da ters oldu zaten. Drive yazıyorsa o araca, o araç bu renge boyanmıyor demektir. Bakalım bu hangisi de boyanıyor. Bu hiç boyanmıyor sanırım. Bu hiç boyanmıyor bu araç. Lan. Ee, sonra yani işte bu şekilde arkadaşlar. Siz zaten bunu ayrıntılı bir şekilde bakarsınız e, modu indirdiğinizde. Yani bunlar boya fakat şunları ben anlamadım arkadaşlar. Hatta bunları modu indirdikten sonra anlayanlar varsa bana da sorsun. Ben o kadar yani modu evet bayağıdır kullanıyorum fakat o kadar kurcalamadım buraları. Ben sadece araba sürülsün yeter dedim resmen. Bunlar ne işe yarıyor abi ya? Attım yanlışlıkla, her neyse alırım. Bak abi şunu al. Bunlar ne işe yarıyor? Bunlar ne işe yaradığını bilenler var mı? Varsa yoruma da yazabilir. Çok mutlu olurum. Çünkü bunlar ne işe yaradığını ben pek bilmiyorum. Şimdi e, buraya giriyorsunuz dediğim gibi. Şuradan alt kısımdan kaydırıyorsunuz, kaydırıyorsunuz. Buradan yumurtalar bölümünde bunda, buradaki araçlarımız var. Araçları şu şekilde alıyoruz. Mesela şöyle ben hepsinden bir tane alsam, iki tane, bir iki tane alalım yeter. Zaten burada hepsini ayrıntılı bir şekilde göstereceğiz. Daha doğrusu gösterdim. Gördüğünüz gibi daha ben koymadan elimdeydi. Ee, Toyota M R X falan filan işte M R. Aracımız burada. Hemen drive'a tıkladığımızda biniyor gördüğünüz gibi ve aracımızı şöyle sürebiliyoruz. Fakat araç baya baya hızlı gidiyor. Oğlum tüccar burada da doğmazsın ya.
Her neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi aracımız bayağı hızlı. Ee, araçtan inmek için de zıplama tuşuna veya e, çökme tuşuna tıkladığımızda araçtan iniyor. Arkada dev gibi Toyota yazmışlar. Burada aynı şekilde farklı versiyonu. Burada işte Mazda araç. Fakat yani böyle e, dediğim gibi araçlarda bayağı e, değişik şeyler var, özellikler. Özellikler derken e, konuşamadım, evet. Boş verin. Evet arkadaşlar, burada da yine güzel bir arabamız var ve oğlum ben bunu o kadar incelememiştim bu arada lan. Bunun arkası ne kadar güzelmiş. Evet. Tüccar da videonun yani mahvetti. Tüccar şu ana kadar doğmadı şu lanet olası dünyada. Şu an mı doğuyorsun tüccar? Tipe bak. Allah'ım yarabbim ya Resulallah. Her neyse, bir de lamalar da bağırıyor. Burada da Honda aracımız var. Dediğim gibi arkadaşlar, Drive'a tıklayarak binip sürebilirsiniz. Fakat çökerseniz aç diye bir buton çıkıyor. Bu Drive yani aç diyor. Açtığınızda ise aracın bagajı gibi aracın içine eşyalar koyabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu özellik de bayağı güzelmiş. Fakat arkadaşlar dediğim gibi bu araç modunu yani indirip kendi Minecraft'ınızda kurabilirsiniz. Bayağı güzel bir Minecraft modu, Minecraft araç modu. Ee, şimdi tekrar bu araçları inceleyelim şu şekilde. Yavaş yavaş inceleyelim. Neden bu videoyla heyecanlı oldum bilmiyorum. Ee, şöyle şu şekilde görüyorsunuz zaten. Araçlarımız burada mevcut. Evet arkadaşlar. Dediğim gibi bu e, yani araç modu bence yani bayağı beğendiğim bir araç modu. E, fakat yani araç modu, yani dediğim gibi bu aracı nasıl yok edeceğim? Aracı hasar alıyor arkadaşlar. Araca vurduğunuzda şu içeriden de göstereyim. Bakın mesela iki kalbi gitti. Araçların canı gidiyor arkadaşlar bu şekilde. Yani vurduğunuzda öldürebilirsiniz. Aracı öldürerek yok ediyorsunuz zaten. Yani bu kadar da doğrusu, daha bu araç modunda başka neyi tanıtabilirim pek bilmiyorum. Fakat arkadaşlar tekrar söylüyorum. En güzel araç modu olabilir. Yani abi ya oyunun en güzel araç modu gerçekten olabilir. Yani kandırmaca falan yok. Aşırı beğendim araç modunu. Yani böyle bayağı bir hızlı gidiyor. Yanlışlıkla vurdum. Bayağı bir hızlı gidiyorlar. Mesela saniyeler içerisinde çok hızlı e, gidiyor. Özellikle Minecraft'ta bir şehriniz varsa, Minecraft'ta şehrinize uygun bir araç arıyorsanız gerçekten de bu modu kesinlikle deneyin arkadaşlar. Baya güzel bir mod arkadaşlar. Ee, evet arkadaşlar, bu video fazla uzun olmadı. Şu an kaç dakika olduğunu bilmiyorum fakat e, geçen video kadar uzun olmadı. Dediğim gibi yine burada şöyle üstten göstereyim. E, araçlarımız şurada mevcut arkadaşlar.
Pek bir tanıtım, uzun bir tanıtım olmadı doğrusu. Nedenini ben de bilmiyorum. Fakat zaten modun nasıl indirileceğini vesaire her şeyini söyledim arkadaşlar. Videonun başına zaten. Link arkadaşlar, linki açıklama kısmına ve aynı zamanda yorum kısmına koyacağım. Bu arada arkadaşlar dün ev eşyaları modu paylaştım ve <laughs> neredeyse hiç like gelmedi. Hatta hiç like gelmedi. Ee, lütfen arkadaşlar, yani modu indi, indiriyorsunuz fakat yani hiç izlenme de gelmiyor arkadaşlar. Konuşamadım, evet. Oğlum ben niye konuşamıyorum lan? Yani arkadaşlar lütfen videomuzu destek amaçlı like atıp abone olursanız çok mutlu olurum. Yani bu kadar da arkadaşlar. Bundan sonra Minecraft'ta yani hem Minecraft videoları hem de sesli videolar atmaya çalışıyorum. Ee, bu kadar da arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.